Zikrinden ayırma aciz kulunu. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım derim. Düşünmez bükerim garip boynumu. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım benim. Düşünmez bükerim garip boynumu. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım benim. Sevdanla yaşarır her zaman gözüm. Yanar yanar kül olur daim özüm. Başkası çıkmaz dilimden son sözüm. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım benim. Başkası çıkmaz dilimden son sözüm. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım benim. Başka tapacak yok yemin ederim. Her an la ilahe illallah derim. Andıkça adını bir terk ederim. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım benim. Andıkça adını bir terk ederim. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım benim. Sevdanla yaşarır her zaman gözüm. Yanar yanar kül olur daim özüm. Başkası çıkmaz dilimden son sözüm. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım benim. Başkası çıkmaz dilimden son sözüm. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım benim.